Üç. Bakalım kaç tane sığacak? Dört. Beş. Altı. Aa, bu kırmızının altına da oluyor. Yedi. Yok, yedinci olacak mı? Yedi. Hadi sür bakalım, düşmeden sürmeye çalış. Hadi bir tane de sekiz yapalım şuraya. Sekiz. Heh. Düşmeden sür. Düşürme. Dokuz. Dokuz duruyor mu? <laughs> O. On. <laughs> Onuncu dur. Onuncuyu nereye koyacağım? Dur. Dokuzu şuraya sıkıştıralım mı? Heh, oldu. Onuncuyu da koyalım. On. Evet. Hadi sür bakalım. Oo. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Nereye gidiyor arabalar? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bakalım nereye gidiyor? Ay evet, o da varmış. Hadi onu da koyalım mı? Ama ona yer yok. Onu diğer arabaya koyalım. Bunu park edelim oraya. Sonra bunu dolduralım mı? Hadi gel park edelim. Evet, gidiyor. Gidiyor, döndü, döndü. Ay ay park edecek. Kaza yapacak yanlışlıkla. Ay geliyor. <laughs> Evet. Geldi. Geldi. Park etti.
Yes!
Ee, bana da çok ağırlık yüklediler. Çok zor oluyor gitmem. Sinirli bakıyorum biraz ama ne yapayım, çok ağır oldu. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Ay çok sinirlenmiş. Ne yapsak ki? Biraz da buna yükleyelim hadi. O öyle kalsın. Tamam, seni fazla yormayalım. Orada kalsın. Anlaştık. Hadi gel buna yükleyelim. Hadi bir. Hadi koyuyorum. Sen de getir, araba getir. Bir. Ay dur, olmadı. Tamam. Başka ne? Onları da getir. İki. Bir düştü. İki. Üç. Tamam. Dört. Dur, dört araya şöyle sıkıştırabiliriz aslında. Dört. Kamyon, kamyonetin de tekerleği eksik olduğu için devriliyor yalnız. Beş. Altı. Ay. Yedi. Camlardan da koyabiliriz. Sekiz. Ya. Olmuyor. Ha, sekiz. Başka? Dokuz. Oldu mu sence? On. Başka? On bir. Ama bu nasıl gidecek bilmiyorum. Hadi bakalım, on bir tane yükledik. Pek gidecek gibi değil ama. Yetmez mi? Daha yükleyelim mi? on iki. Ay <laughs> çok komik oldu. Tamam, bunları da yükleyelim. Bu şekilde. Evet. Yükleniyorlar. Tamam. Ay bir dakika.
Tamam, on iki tane yüklemiştik en son. Şuraya da mı koysak acaba, durur mu? Heh. Şimdi şöyle, ay, sen de şöyle dur artık ya. Düşüp duruyorsun sürekli. Hadi. Gidiyor. Hmm. Düştü. <laughs> Ne yapacağız? Hı. Buna yer olmadı ya. Bunu başka arabaya mı koysak? Hadi gidiyor. Hadi yavaş, yanına park edelim onu da.
Yes.
Evet. Oldu mu? Başka hangi arabayı yükleyelim? Aa, bunda yer yok ama nasıl yükleyeceğiz bunu? Bence bu, dur bunu sonra yapalım. Bunu yükleyelim önce. Şu önüne falan da koyarız. Onu yükleyebilir miyiz ki? Dene bakalım neresine koyacaksın arabaları? Bir. <laughs> Direkt düştü. Camlardan da takabiliriz aslında. İnce arabalar varsa. Dur bakayım. Ha, tekerlek gibi mi koyacaksın? Tekerlekleri kırık ya. Altına tekerlek gibi koyalım. Tamam. Oldu. Onu da koyalım. Tamam. Ama nasıl gidecek hiç fikrimiz yok. Gidebiliyor mu? <laughs> Yeter artık ya. Zaten her yerim kırılmış. Bir de yüklemeye çalışıyorsunuz bir şeyler. Şu camdan mı koysak acaba? Camdan olur mu? Ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle dizelim, üstüne dizelim. Evet. Ay dur. Aa, burada kocaman şey var. Buna mı yüklesek ya? Deneyelim mi? Ona mı yükleyelim? Tamam. Nasıl olacak şimdi? Evet, gidiyor. Nın, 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 nın. Çalışmaya çalışın. Çalışamadı bir türlü. Tamam. En, en. En. <laughs> Ay, sinirlendi biraz. Ses çıkarıyor. En, en. Aa, gidiyor. En, en. Ay, onu da yanlarına park edelim onları. Tamam. En, en, en. En, en, en. Tın. Tamam. Oldu galiba.
Yes.
Başka neye araba yükleyelim? Heh, şu, şu vardı sırada. Bunu da yapalım.
Baba.
Var var. Şu önüne yükleyebiliriz bir sürü. Arabalarımızı koyabiliriz. Hadi koyalım. Şöyle bir tane koyduk. İkinciyi de alalım. Tamam. Oldu mu ki? Olmadı sanki pek ama dur bakalım. Ay. Ne yaptınız siz de ya? Sürekli bizimle uğraşıp duruyorsunuz. Başka işiniz yok mu sizin ya? Rahat rahat duramadık bir türlü. Ay, sinirlendi gene. Niye sinirleniyorsunuz hemen? Ama arabaları taşımamız gerekiyor. Başka türlü nasıl taşıyacağız? Bilmiyorum artık nasıl taşıyacağımızı. Onu da bana mı soruyorsunuz? Ay, kızdı şu an. Tamam. Camdan da takabiliyor muyuz acaba arabaları? Şöyle taksak camları. Evet, oldu. <laughs> Hem hem gidiyor. Hem, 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 hem.
Üf, gideceğiz tabii, başka ne yapacağız? Ay kızmış mı? Onu da yanına park edelim.
Yes!
Evet. Ay, öteki kaza yaptı yanlışlıkla. Öteki <laughs> arabaları döküldü. Dur ona koyalım. Koyduk. Tamam. Hadi bakalım artık yoluna gidebilirsin. Enin gidiyormuş. Ne yapacağız bilmiyorum artık. Bir şekilde gideceğiz. Gidiyor. <laughs> Gidiyor mu? Hmm, park ettik. Onu da park ettik oraya. Evet oldu. Evet. Hadi bakalım. Çok güzel oldu. Bir, iki, üç, dört tane araba yap, arabayı araba doldurduk. Daha bir sürü arabalarımız var ama onları nereye koysak ki? Aa, bu kocaman. Bunun üstüne her şeyi koyabiliriz istediğimiz kadar. Tırları bile koyarız. Şurada tırlar var ya. Her şeyi koyarız. <laughs> Hadi bakalım. Heh. Tamam. Ha, sen onları düzelt anneciğim. Düzelttin mi? Hı. Ben de başlıyorum. Ay fırladı. Bir. Tamam. Ay, hemen de yuvarlanmayın ya. İki. Evet. <laughs> Ay düşüp duruyor sürekli. Ne yapsak ki? Şöyle tutabilir misin sen onları? Ha, tut bakalım. Üç. Oldu. Başka? <clears throat> Dört. Beş. Evet. Gidiyor. Beş tane oldu zaten. Ay gene düştü. Beş. Ya sürekli sıkıntı çıkıyor. Beş. Tamam. Altı. Yedi. Şu küçük sığar mı buraya? Sekiz. Yok. Sekiz. Tamam, o da öyle olsun. Dokuz. Tamam. Bu yamuk olsun. Bir şey olmaz. On. Onuncuyu da koyduk ama devriliyor ya. Evet. Hı. On bir. Evet. Araları da bunları takalım. On iki. On üç. Ama düşüyor sürekli. Bir denge kuramadık. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Biraz sıkıntılı oldu sanki. Dur üste mi koysak şöyle? Ya gene düştü. Ne yapacağız? Olmuyor. Hepsi devrildi. Ne yapsak ki? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Biz her şeyi koyarız diye sevinirken en zoru da bu çıktı. Sinirlerim bozuldu yani. Evet. Dur bakalım. Tamam. Oldu galiba. Tırı da şöyle koyalım mı? Heh. Tır da öyle dursun burada. Tır burada dursun. Tamam. Başka on üç. Yeter bence bu kadar ya. Hadi taşıyalım onu da. Hmm, o nereye? Orada böyle dursun düz. Tamam. Oldu. Çok güzel oldu arabalarımız. Ha, oraya mı koyalım? Nasıl koyacağız ki? Şu yolu çekmemiz gerekiyor. Ay çektik ya. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. Tamam. Hepsini tamamladık arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. <laughs> Hala düşüyorlar ama olsun, öyle böyle tamamladık. <laughs> Tamamlayamadık. <coughs> Ay Allah'ım, tamamlayamıyoruz bir türlü. Tamam. Ay. <laughs> Sürekli sürekli düşüyor yalnız. Çok sinirlendim. Şuraya mı koysak düşenleri ha? Ha, burada duruyorlar. Tamam. Hadi. Heh, devam. Hoppa. Onu çevireceğiz bir de. Dur çevirelim. Düşenleri artık en son koyalım. Ha, park etsin, park etsin, ha, park etsin. Park etsin en son. Paspas da bozulmuş <laughs> arkadaki. Oyun oynarken. Ay. Tamam, bence oldu artık. Hepsi çok güzel oldu. Bir, iki, üç, dört tane ara...
Yes!
Kaç tane o? Dört, beş. Beş tane arabamız oldu. Çok güzel oldu hepsi arkadaşlar. Bu biraz mutsuz olsa da yine de oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.